Evet, bugün ilk olarak fen bilimlerinden konu anlatımını bu kitaptan çalışacağım. Bu kitap gerçekten çok güzel anlatıyor. Ardındansa bu kitaptan çalıştığım konudan pekiştirme olarak test çözeceğim. Daha sonra Gama Yayınları'nın test kitabıyla devam edeceğim. Ardındansa Gezegen Yayınları'nın Sosyal Bilgiler kitabından birkaç tane test çözeceğim. Ve son olarak da bu kitaptan matematik çalışacağım. Evet arkadaşlar, ben şimdi günlük planımı şu şekilde hazırladım. Hangi dersten ne çözeceğimi de ayarladım. İsterseniz derse geçelim.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with.
Evet arkadaşlar, ben şimdi konumu çalıştım. Şimdi ise çalıştığım konunun testlerini çözeceğim.
Missing someone. Love with all your
Evet arkadaşlar, ben şimdi çalıştığım konunun testini çözdüm. 10 sorudan bir yanlışım çıktı. Bence gayet güzel bir sonuç. O zaman isterseniz bir sonraki dersimize geçelim. Şimdi ise ders çalışmama matematikle devam ediyorum. Buradan da 2 test çözüp matematiği de bitireceğim.
Missing someone. Love with all your missing someone.
Evet arkadaşlar, matematik çalışmamı da bitirdim. Buradan testlerimi çözdüm.